Aralıklarla devam ettirdiğini görüyoruz.
Peki hocam, şimdi Dürziler üzerinden de biz bir iç savaş ve benzeri bir durumu Suriye'de görebilir miyiz? Yani yeni ayağa kalkmaya çalışan bir Suriye'den bahsediyoruz ve o noktada istikrar istemeyen aktörler var, en başta İsrail olmak üzere.
Evet.
Yani Dürziler üzerinde de bir etkisi olur mu ilerleyen süreçte?
Şimdi şöyle bir şey, bu olabilir. Çünkü İsrail şöyle bir amacı var.
Sevgili izleyenler, liselere geçiş sınavında 719 öğrencinin tam puan almasının ardından soruların çalındığı ve kopya çekildiği iddiaları ortaya atıldı. İddiaların gerçeği yansıtmadığı da ortaya çıktı. Peki muhalefet İmam Hatiplerden neden rahatsız? Neden böyle bir algı yaratılmaya çalışılıyor? A Haber Ankara Müdürü Muhammed Karadağ şimdi Ankara stüdyolarımızda bizi bekliyor. Hemen bu konunun ayrıntılarını öğrenmek için de sözü Muhammed Karadağ'a bırakalım.